Merhaba sevgili öğrencilerim. sekizinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla e, paylaşabilirsin yorumlar kısmında. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim, buradan da yine beni takip edebilirsin. Hemen yazılı sorularımıza başlayalım. Bir metnimiz var, buna göre üç tane soru yanıtlamamız isteniyor bizden. Milli kültür. Milli kültürümüz Türk insanının yarattığı maddi ve manevi değerler bütününü, Türk insanına özgü düşünce ve sanat ürünlerini kapsar. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür diyen Atatürk, ortak yaşanmış bir tarihe sahip olmayı milli kültürün temeli sayar. Milli kültürümüzün temelleri milli tarihimizdedir. Tarih boyunca bilimde, güzel sanatlarda, ekonomide, tarımda, ticarette yapılanların ulaştığı sonuç kültürümüzü oluşturur. Milli kültürümüzü başka kültürlerin olumsuz etkilerinden korumak için tarihimizi iyi öğrenmeli, başka milletlerin kültürlerindeki unsurları taklit etmekten kaçınmalıyız. İlk sorumuz. Metne göre milli kültür neleri kapsar? İlk paragraftan anlaşılıyor. Türk insanın yarattığı maddi ve manevi değerlerin bütününü, Türk insanına özgü düşünce ve sanat ürünlerini kapsar. Hemen bir cevap cümlesine çeviriyorum. Çocuklar bu arada Türkçe dersindesin. Yazının çok güzel olmasına dikkat et. Türkçe öğretmenleri bu konuda takar, haberin olsun. Yani senin oradaki noktalama işaretleri, işte yazının güzelliği, dikkat etmen gerekiyor. Yazının sonunda da bir kompozisyon var. Orada da neler yapman gerektiğini anlatacağım sana. Çocuklar, milli kültür, Türk insanının yarattığı maddi ve manevi değerlerin bütünüyle Türk insanına özgü düşünce ve sanat ürünlerini kapsar. Benimle aynı cümle yazmak zorunda değilsin ama bu paragraftaki hani maddi manevi değerler bütünü, işte düşünce ve sanat ürünleri, bunlardan oluşan bir kendine ait cevap cümlesi de oluşturabilirsin. Bu metne göre ikinci sorumuz, milli kültürümüzün temeli nedir? Neler milli kültürümüzü oluşturur? Dikkat et, iki tane soru işareti var orada. Demek ki ikisini de yanıtlaman gerekiyor. Kolay aslında, bulacaksın sadece sevgili öğrencim. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür diyen Atatürk, ortak yaşanmış bir tarihe sahip olmayı milli kültürün temeli sayar. Bak cevap buradaymış. Ortak yaşanmış bir tarihe sahip olmayı milli kültürün bir temeli sayıyormuş. Kısaca tarihimizden bahsediyor. İkincisinde neler milli kültürümüzü oluşturur diyor. Baktığımız zaman bak, tarih boyunca bilimde, güzel sanatlarda, ekonomide, tarımda, ticarette yapılan ulaştığı sonuç kültürümüzü oluşturur. Hemen bir cevap cümlesine çevirelim.
Milli kültürümüzün temeli olarak yaşanmış bir tarihe sahip olmaktır. Kısaca tarihimizdir diyebiliriz. Milli kültürümüzü tarih boyunca bilimde, güzel sanatlarda, ekonomide, tarımda, ticarette yapılanların ulaştığı sonuç oluşturur. Metne göre üç numaralı sorumuz. Milli kültürümüzü nasıl koruyup geliştirebiliriz? beş puan değerinde. Bakalım hemen. Milli kültürümüzü başka kültürlerin olumsuz etkilerinden korumak için tarihimizi iyi öğrenmeli. Bak cevap burada. Başka milletlerin kültüründeki unsurları taklit etmekten kaçınmalıyız. Güzel bir cevap cümle. Tarihimizi iyi öğrenerek başka kültürlerin olumsuz etkilerinden koruyup başka milletlerin kültürlerindeki unsurları taklit etmekten sakınarak geliştirebiliriz ya da buna uygun bir cevap cümlesi yazabilirsin. Metin soruları bitti. dört numaradayız. Aşağıdaki cümleleri öğelerine ayırınız diyor bize. Burada öncelikle yüklemi belirlemek gerekiyor. Yükleme sorulan sorularla özneyi atıyorum, zaman tamamlayıcısını ya da yer tamamlayıcısını ya da nesneyi bulabilirsin sevgili öğrencim. Bakalım. Gazetecilerin sorularını yanıtlarken baltayı taşa vurmuştu. Vurmuştu kelimesi yüklem değildir. Çünkü baltayı taşa vurmak bir deyimdir. O zaman senin buradaki üç tanesini çizip altına yüklem demen gerekiyor sevgili öğrencim. Şuraya hemen yüklemi dedim. Peki. Baltayı taşa vurmuştu. Ne zaman baltayı taşa vurmuştu? Gazetecilerin sorularını yanıtlarken baltayı taşa vurmuştu. İşte sana zaman tamamlayıcısı Z T olarak kısalttım. İki numaraya hemen bakalım. Yazın ben ve birkaç arkadaşım Marmaris'e gideceğiz. Çocuklar gideceğiz kelimesi burada yüklem Y harfini yazdık. Ne zaman gideceksin? Yazın gideceksin. O zaman yazın kelimesi de burada zaman tamamlayıcısıdır. Bizim zamanımızda bu zarf tümleci olarak geçiyordu. Değişen de çok bir şey yok aslında. Peki gideceğiz. Gidecek olan kim? Kim gidecek? Ben ve birkaç arkadaşım. Sadece ben deme. Birkaç arkadaşım deme. Oradaki dört kelimenin de altını çizip buraya senin özne demen gerekiyor. Peki nereye gideceksiniz acaba? Marmaris'e gideceğiz. O zaman Marmaris'e kelimesini çizersin. Buraya da yer tamamlayıcısı. Onların da ilk harfi Y T'yi ekleyebilirsin. beş numaralı sorumuz beş puan değerinde. Burada çok hata veriyor öğrenciler. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerin çatı özelliklerini yazınız. Etken mi, edilgen mi, geçişli mi, geçişsiz mi? Çatı ne sevgili öğrenci? Fiillerin özne ve nesne ile girdikleri ilişki. Ben buna çatı diyorum. Yani baktığın zaman etken mi, edilgen mi? Gerçek bir öznesi varsa etkendir.
Eğer özne belli değilse edilgendir. Eğer nesnesi varsa geçişlidir. Nesnesi yoksa geçişsiz bir fiildir. Bakalım hemen. Hemen buradaki yüklemi buldum. Bugün dersten erken çıkıldı. Çıkan kim? Belli mi? Belli değil. Burada özne belli değil. Özne belli değilse ben buna edilgen yapılı diyorum. Peki. Bunun şimdi nesnesine bakalım. Ne çıkıldı? Neyi çıkıldı? Belli mi? O da belli değil. O zaman eğer nesnesi de yoksa içerisinde geçişsiz demem gerekiyor. Burada geçişsizi yazdım. Peki alta indim. Sen de onlarla gezmeye gidebilirsin. Yüklemin altını çizdim. Bakalım gerçek bir öznesi var mı? Gidebilirsin. Kim gider? Sen gidebilirsin. Bak gerçek bir öznesi var. O zaman ben buna öznesine göre etken çatılı diyebilirim. Nesnesine göre bakalım. Neyi gidebilirsin? Var mı? Ne gidebilirsin? Var mı? Yok. İçerisinde bir fiil yoksa o zaman biz buna yukarıda dediğimiz gibi geçişsiz dememiz gerekiyor. Buraya da geçişsiz kelimesini yazarsam tam puan alabilirim. altı numaralı sorumuz on puan değerinde yaptığın her doğru için iki puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Cümlelerle ilgili verilen bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y harfini yazalım. Bakalım hemen. Herkes erkenden işi bıraktı cümlesi devrik cümledir. Yüklemi çizdin mi altını? Bıraktı kelimesi burada yüklemin kendisidir, değil mi? Eğer yüklem en sondaysa kurallı, değilse devriktir. O zaman buna devrik diyorsa ki yüklem burada en sonda yanlış bir bilgi vermiş olur. Bir diğeri. O küçük bir çocuktu cümlesi isim cümlesidir. Yüklem olan kelime çocuktu. Kelimenin kökü ne çocuk? Çocukmak diyebiliyor musun? Hayır. Burada bir ek fiil almış ve oradaki ismi yükleme çevirmiş. Kesinlikle isim cümlesidir. Doğru bir bilgi. Bir diğeri. Kesinlikle sizinle geleceğim cümlesinde olasılık anlamı vardır. Yani olasılık anlamı kullanan bir ifade de kesinlikle olur mu? Olmaz. Anlamsal olarak bakmış, yanlış bir ifadedir tabii ki. Bir diğeri. Çamaşırlar yıkandı ve balkona serildi. Bu cümlesi yüklem edilgendir diyor. Şimdi çamaşırlar yıkandı. Burada etken mi edilgen mi şuna bakarsın. Cümlede gerçek bir özne var mı? Varsa etken, yoksa edilgen. Yıkandı. Kim yıkadı? Belli mi ne, kim tarafından yıkandı? Belli değil. Balkona serildi. Bu çamaşırlar balkona serildi. Kim tarafından serildiği belli mi? Yok. O zaman burada gerçek bir özne yok sevgili öğrencim. Edilgendir tabii ki. D harfini yazdım. Bir diğeri. Camı kıran, topu patlatan yaşlı teyze sonradan yerine bize yenisini aldı. Cümlesi kurallı bir cümledir. Yüklem olan kelime aldı. Bu eğer sondaysa kurallı bir cümle olur. Kesinlikle doğrudur.
yedi numaralı sorumuz beş puan değerinde. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplama yapabilirsin. Aşağıdaki tabloda öznel ve nesnel yargılı cümleler verilmiştir. Cümlelerin hangi yargıya ait olduklarını çarpı işaretiyle gösteririz diyor. Kişinin içerisinde, cümlenin içerisinde duygu, düşünce, kişinin yorumuna yer verilmişse özneldir. Verilmemişse nesneldir sevgili öğrendim, öğrencim. İzmir tarihi ve doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimizdir. Eşsiz, sen onu eşsiz buluyorsun. Bu senin kendi beynin, kendi yorumun, öznel bir yargıdır. Çarpıyı attım. Çatık kaşları, yaralı yüzüyle insanı ürküten bir havası vardır. O insandan sen ürkütüyorsan kendi duygunu bizimle paylaşıyorsun. Öznel bir yargıdır tabii ki. Filmde olaylar küçük bir kasabada geçiyor. Yorum yok, beğeni yok, düşünce yok. Evet, gidip bakarsın buna doğrudur ya da yanlıştır dersin. Herkes tarafından kabul edilebilen nesnel bir yargıdır tabii ki. Şair söyleyiş güzelliğiyle, sen onun söyleyiş tarzını güzel buluyorsan devamını okumana bile gerek yok. Kendi beğenindir, kendi duygundur, kendi düşüncendir, öznel bir yargıdır. Eser dört bölüm halinde sinemaya uyarlanmış. Bu yine herkes tarafından kabul edilebilen nesnel bir yargıdır. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır? Bakalım. Kapıyı açınca bir de kimi göreyim? Şaşırma, hayret verme gibi bir durum var. Koşul cümlesi değil bu. A'yı eledim. Ev pek temiz olmadığından kokuyor diyor. Burada da neden sonuç ifadesi var. Evin kokmasının sebebi temiz olmaması. Eledim. Düzenli çalışınca başarılı olursun. Başarılı olmak mı istiyorsun? Bir şartın var, bir koşulun var. Düzenli çalışman gerekiyor. Doğru cevabım C seçeneği. dokuz numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde beklenenin gerçekleşmemesi anlamı vardır diyor. Bakalım. Maçın ikinci yarısını seyredecek zamanımız yoktu. Sudan bahanelerle bizi atlatmaya çalışıyor yine. Geziye giderken bize de haber verecekti güya. Şimdi ben benim bir beklentim var. Yani o geziye gidecek ve bana da haber verecek. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Beklenenin gerçekleşmemesi anlamı vardır. Sondaki güya kelimesine bakar mısın? Geziye giderken bize de haber verecekti güya. Demek ki olay geçmiş, hiç buna haber bile verilmemiş. Bu beklenti gerçekleşmemiş. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır diyor bize. Bakalım. Bir fincan kahve daha almaz mısınız? Soru cümlesi göremedim bir şey. Birbirimize eskiden daha iyi davranırdık.
Daha söylenirsen kızarım, biraz daha yersen rahatsız olacaksın. Aslında daha kelimesiyle karşılaştırma yapılıyor ama e, buradaki soruda diyor ki er sakallıya dede demeyelim diyor, değil mi? Ben öyle düşünüyorum. A seçeneğinde bir e, göremedim karşılaştırmayı. Birbirimize eskiden daha iyi davranırdık. Eskiden yaşamış olduğu birbirleri arasındaki ilişkiyle şimdiki ilişkiyi karşılaştırıyor. Doğru bu. Cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Paragraf sorularını önce soruyor, sonra paragrafı okumakta fayda var. Bir kitabın kapağını açtın mı okuyacaksın o kitabı. Benim tarzım değil. Ben böyle kitaplar okumam laflarını bir yana bırakacaksın. Her kitabın farklı bir yanı var. Okuyunca en fazla zaman kaybedersin. Günlük hayatta o kadar boşa zaman harcıyoruz ki bu devede kulak kalır. Bir de kaybettiğinden fazlasını kazanmak var işin ucunda. Ya okuduğun kitap zihninin karanlık odalarına yeni bir pencere açarsa? Hangisi söylenebilir? Herkes her kitabı okumamalı. Göremedim. Okunan her kitap bize zaman kaybettirir. Bir kitap bize en fazla zaman kaybettirir. Günlük hayatta zaman kaybına tahammül yoktur. Şimdi bu tarz sorularda iki tane seçenek vardır. Bu ikisi hemen elenir. Bunlar A ve D'dir. Şimdi okunan her kitap bize zaman kaybettirir. Sanki burada kitabın bir olumsuz yargısını söylüyor bize sevgili öğrenci. Ama C'ye dikkatli bakarsam bir kitap bize en fazla zaman kaybettirir. Yani bir kitabın sana verebileceği en büyük zararlardan bir tanesi bir saatlik bir zamanın gider diyor. En fazla bu olsa olabilir. Ama diyor tersini düşün diyor. Ya diyor fazlasını kazanmak varsa bu işin sonunda. Ya okuduğun kitap zihninin karanlık odalarına yeni bir pencere açarsa o kaybettiğin zamanın da herhangi bir önemi olmaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki bir grafikte dört dersten aldığı notlar görünmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkçe, matematik, sosyal ve fen derslerimiz var. bir, iki, üçüncü sınıf üçlü grafik var burada sevgili öğrenciler. Bakalım hemen. Matematik notları genel anlamda fen notlarından daha iyidir. Yani matematik notlarının şuradaki sütun boylarına bakar mısın? Bir de fen notlarına baktığın zaman yani sanki biraz daha fazlaymış gibi geliyor bana sevgili öğrencim. Ben bunu söyleyebilirim. A seçeneğine eledim. Sözel derslerde notları giderek yükselmiştir diyor bize. Sözel derslerimiz Türkçe ve sosyal. Bakın yukarıya doğru bir ivme var. Gördün mü onu? Yükselmiş, evet. Sosyale de baktığım zaman yukarıya doğru bir ivmenin kazandığını görüyorum. B seçeneğine de ulaştım. Eledim. Fen notları Türkçe notlarına oranla daha yüksektir diyor. Şimdi fen notları burada.
Türkçe notları da burada. O seksen çizgisini görüyor musun? Mesela birinci sınavın seksen çizgisinden altta olduğunu görüyorum. İkinci sınav seksen olan o nottan hemen hemen üstünde ya da birazcık daha üstte olduğunu görüyorum. Ama fende böyle bir durum var. Çok çok üstündedir. Ben C'ye de ulaştım. Paragraf sorularında Türkçe'de ya da Türkçedeki bütün sorularda lütfen seçenekleri e, sonuna kadar okuyun. Yani A, B, C orada göz hesabı seni belki bir yanıltabilir ama D seçeneğinde açık bir yanlış var sevgili öğrenci. Sosyal etkinliklerde başarılı bir öğrencidir. Nereden bileceğim ben bunu? Benim karşımda şu anda sadece Türkçe, matematik, sosyal ve fen var. Ben bunu bilebilir miyim? Hayır tabii ki. Doğru cevabım D seçeneğidir. on üç numaralı sorumuz, bu cümlede boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretleri hangi seçenekte doğru bir şekilde verilmiştir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, bu tarz sorularda eleme yöntemini kullanmamız gerekiyor. Bu insanlarda takdire değer özellikler var. Buraya bir noktalama işareti geldi. Gözünde seçeneklerde olsun. O noktalama işaretinden sonra gelen kelimenin ilk harfi de benim için önemli. Yani burada nokta varsa, değil mi? Ben buraya küçük harfle başlatamam. Mesela ünlem varsa atıyorum. Şimdi burada virgül koymuş. Ee, ilk seçeneklere, seçeneklerdeki ilk işaretlere baktığımda noktalı virgül var. İki nokta var, iki nokta var. Burayı diyelim ki çıkartamadın. Diyor ki hocam iki noktadan sonra büyük harfle başlamaz mı? İşte burada küçükle başlamış. Peki bakalım. Benim bildiğim bir şey var. Misafirperverlik, doğruluk ve hoşgörü eş görevli sözcükler. Bunu bence çok kolay biliyorsun. Buraya virgül, buraya da virgül. Yani ikinci ve üçüncünün virgül olması gerekiyor. Bak bu kesin bilgi. Bunu daha çok biliyorsun. C seçeneğine bak, elendi. A seçeneğine bak, elendi. B seçeneği devam ediyor. D seçeneğinde virgül ve nokta var. Bu da elendi. Otomatikman senin cevap karşına çıktı. Kaldı ki bu insanlarda takdire değer özellikler var. İki nokta üst üste. Eğer iki nokta üst üsteden sonra gelen ifade bir cümle niteliği taşımıyorsa o onun ilk harfi küçükle başlar. Taşıyorsa büyük harfle başlar. Misafirperverlik, eş görevli sözcükler, virgül, doğruluk, virgül, hoşgörü. Yani üç özellik var demiyor. Belki daha fazla vardır. Buraya üç tanesini yazmış. Bu örneklerin daha devam edeceğini de gösteren üç noktayı koymam gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor bize, bakalım. Yazı sözden üstündür. Söz uçar, yazı kalır. Kültürün gerçek okulu yazıdır. Yazının öneminden bahsediyor bize burada. Yazı olmasaydı insanlık kendini bu derece tanımayacak, uygarlık yerinde sayacaktı. Çünkü yazı zekanın fotoğrafı, düşünen kafaların gölgesi, insanoğlunun ölüme karşı bulabildiği tek çaredir. Yazı sayesinde toplumlar arasında iletişim kurulabilmiştir diyor. Baktığım zaman bak uygarlıklar yerinde kalacaktı diyor. Ben oradan çıkartabiliyorum, eledim.
Yazı insanoğlunun en önemli buluşudur diyor. Bu kenarda kalsın. Yazı sayesinde uygarlıklar gelişmiştir. Yerinde kalacaktı diyor eğer yazı olmasaydı. Çıkartabiliyorum. Yazı düşüncelerin kalıcı olmasını sağlayan bir araçtır. Söz uçar, yazı kalır. Ulaşabiliyorum. Yani yazı bir buluş, önemli bir buluştur ama en önemli bir buluştur. Hani demek burada çıkartamıyorum bunu. Yani buluşla ilgili bir şey söylememiş bana burada. Belki ateştir, ne bileyim. Uçaktır, robottur, bilgisayardır. Onunla ilgili bir bilgi yok burada. Cevap B seçeneğidir. on beş numaralı sorumuz. Numaralanmış cümlelerle bir paragraf oluşturulmak istense sıralama aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor bize. Bakalım. Heidegger'in dediği gibi dilimizi gerçekten evimiz olarak kabul edelim. Yani Heidegger'in dediği gibi bir şeyler desin önce, bir numarayla bir giriş cümlesi olmaz diye düşünüyorum. Alman filozof, filozofu Heidegger dil insan evidir demiştir. Bak sanki iki oldu gibi sevgili öğrencim. Hatta bir de bunun arkasından geliyor gibi. Devam edelim. Evi terk mi etmeliyiz? Evde kalıp hiçbir şey yapmadan ölmeli miyiz? Yoksa her şeyimiz, tek varlığımız olan evimizi kurtarmak için çabalamalı mıyız? Evet. Ancak öyle bir ev ki su basmış ve su seviyesi de gittikçe yükselmekte. Peki ne yapmalıyız? Peki. Çocuklar ben bunu iki ile başlattım. Alman filozofu Heidegger dil insan evidir demiştir iki. Sonra bir numara bunun peşinden geliyor. Çok güzel oluyor. Heidegger'in dediği gibi dilimizi gerçekten evimiz olarak kabul edelim. Dört numara ancak öyle bir ev ki evimiz olarak kabul edeceğiz ya dilimizi. Su basmış ve su seviyesi de gittikçe yükselmekte. Peki ne yapmalıyız? iki, bir, dört, üç güzel uyuyor. Cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Başarmayı isteyen insan önce başarabileceğine inanmalı. Başarı için önce inanmalı mesela. Ben hemen buradan A seçeneğini eledim. Söyleyebilirim bunu. Nereye gideceğini bilmeden yola çıkan kaptan duydunuz mu? Önce yolu belirlemeli. Yol ne? Başarı. Bu yoldaki rota da inanç. Rehbersiz yola çıkarsanız yolunuzu şaşırırsınız. Başarı sahibi insanlara bakarsanız en baştan yapacaklarında inandıklarını görürsünüz. Başarı sahibi insanlar başaracaklarına inanmışlardır. Eledim. Başarı yoksa inanç rehberdir. Direkt yazıyor burada rehber diye. Eledim. Kaptanlar başarılı insanlardır. Şimdi çocuklar burada başarının inanmaktan geçtiğini söylüyor. Önce inanacaksın sonra başaracaksın. Bu örneği, bu açıklamayı yaparken, bu paragrafı oluştururken mecazi anlama gelen kaptanı da örnek olarak veriyor sana burada. Sen tutup da oradan kaptanlar başarılı insanlardır genellemesine ulaşamazsın. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Bir diğeri daha temiz bir dünyada yaşamak için çevreyi nasıl korumalıyız konusunda bir kompozisyon yazılmasını istiyor. on beş puan değerinde sınavın en değerli sorusu, çünkü en yüksek sorusu. Şimdi çocuklar burada büyük bir ihtimalle sana ayrı bir kağıt verecek. Bir sayfaya geçmesin. Çok yazmak çok puan almak anlamında değildir. Ne kadar çok yazarsan o kadar yanlış yapma riskin artar. Şimdi tabii ki ben senin ne yazacağına karışamam. Basit basit cümleler kurma, tamam mı? Ne bileyim yani güneş doğdu. Ya güneş doğuyorsa bile güzel doğsun ya. Güneş mükemmel manzaranın üzerinde fevkalade şekilde doğdu. Öğretmenler bu gibi cümlelerden hoşuna gider. Çocuklar noktayı koydun, küçük harfle başlıyorsun. Bu olmaz. Artı altına bir şey koy. Yani yazının güzel olması gerekiyor. Artı yazım ve noktalama işaretlerine dikkat edeceksin. Artı kesinlikle başlık koyacaksın. En az iki puanın gider, haberin olsun. Başlığı önce yazını yazacaksın. Sonra o baş, o yazdığın yazıya uygun bir başlık eklemen gerekiyor. Artı soldan, sağdan, üstten, alttan, bunu öğretmenin söylemiştir. Uygun boşlukları oraya eklemen gerekiyor. Gerisi de senin hayal dünyana kalmış. Herkese başarılar dilerim diyor hocamızla. Sevgili öğrenciler, dersim sona erdi. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim, beni buradan takip edebilirsin. Sınava giren tüm öğrencilere başarılar diliyorum.